Selam. Abi ne yapıyorsun?
İyiyim, sen? Niye?
Moralim çok bozuk. Geçene gidiyorum. 20K dediler. 20K. 20K.
Oğlum daha ayın 21'i, daha çok var. Olur. Canını sıkmasın.
Ben yapamasam ne olacak? Aklım boşuna boşuna gitti.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Senin ajans sahibin kim?
Sen sahibi bilmiyorum yaptım.
Bilmiyor mu?
Alan.
Kim dedi kanka? Yorumsuz mu?
Alan.
He.
Ne oldu?
Senin üzerinden para kazanıyorlar mı birader?
Abi tamam.
Senin üzerinden para kazanıyorlar mı?
Tamam. Benden tamam. Hayır. Hayır. Tamam. Tamam. Yok öyle.
Hangi takım gol attı ki? Arsenal mı attı? Yemin edin.
Evet. Son 20K. Hiç var.
Dakika kaç? Atarlar atarlar.
Gibi.
Atarlar. 80'e kadar atamazlar da bile atamazlar da atarlar inşallah.
Son on,
City'yi oynadım zaten oğlum.
son 18K. Bir son 18K geldi.
Kanka çocuğa biz el atıyoruz yani, komisyonunu vermiyorlarsa hiçbir şey yapamam, anladın mı? Onun ajans sahibi bana gelecek, diyecek ki böyle böyle birader veriyorum. Ben kimsenin ajansına para kazandıramam.
Abi o benden almıyor. Bilip o benden bilim almıyor.
Kendi diyecek.
Benden bilim almıyor.
Kendi gelecek diyecek yani. Ya parasını alıyorlar da ekstra bir de ajans komisyonu var kanka, öyle bir şey var. Anladın mı? Hı. Görüşürüz birader.